Dünyanın dört bir tarafında Hizmet Hareketi gönüllülerinin Ramazan vesilesiyle düzenlediği iftar programları büyük ilgi gördü sevgili seyirciler. Hizmet gönüllülerinin bulunduğu ülkelerdeki iftarlara yerel ve ulusal basın da haber bültenlerinde geniş yer ayırdı. Danimarka'daki Benim Ramazan'ım projesi de Danimarka'nın T V iki kanalında tanıtıldı.
Det handler om den muslimske fastemåned Ramadan. Foreningen Dialog Forum har nemlig arrangeret møder mellem muslimske og ikke-muslimske familier, så de sammen kan indtage et måltid nu, hvor solen er gået ned. I den forbindelse, Lisbeth David.
Danimarka'da hizmet gönüllülerinin kurmuş olduğu Diyalog Forum Derneği, Ramazan ayında Benim Ramazan'ım projesini hayata geçirdi.
Muslimsk familie, som netop har inviteret
Hizmetten nokta com'da yer alan habere göre Ramazan ayını topluma tanıtmak, farklı kültür ve inançlardan insanları iftarda ağırlamak amacıyla hayata geçirilen proje yoğun bir taleple karşılaştı.
Altså, det er jo for at dele øh, vores kultur, og altså ikke kultur med religion. Øh, altså, fasten handler jo ikke kun om at
Ramazan boyunca birçok aile iftarlarda ağırlandı. Farklı inanç ve kültürler arasında diyalog köprüleri kuran proje Danimarka T V iki televizyonunda haber oldu. Kanalın ana haber bülteninde Koyuncu ailesinin evine misafir olan T V iki ekibine canlı bağlantı yapıldı.
Altså, det er ikke fordi, at man bliver helt uduelig, eller man bliver, den her livsduelighed, den forsvinder bare fordi man faster, men
Muhabir iftar sofrasında ev sahibi Koyuncu ailesi ve Danimarkalı misafirlerine Ramazan ve iftarla ilgili neler hissettiklerini sordu.
Spændende, og sådan, hvordan man sådan kan få dagen til at gå og faste. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at faste før. Så jeg synes, det kunne være meget interessant, hvordan man, altså, man skal forberede sig på sådan noget.
Canlı bağlantıda Benim Ramazan'ım projesinin farklı kültürlerin birbirini tanıması için önemli bir fırsat olduğuna vurgu yapıldı.
Hvordan I gør det? Altså, nu spiser I nu.